Her gün farkında olmadan binlerce adım atıyorsunuz. Markete giderken, işe yetişirken ya da sadece hava alırken. Peki bu adımların bir gün size sürekli bir gelir kapısı açabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün yürüyerek para kazanma olayını bir üst seviyeye taşıyoruz. Stepbycoin uygulamasıyla 4 milyon 250 bin adımı tamamlayıp 50 dolar kazanmanın aslında sandığınızdan çok daha kolay olduğunu ve bunun nasıl ömür boyu sürecek bir pasif gelire dönüştüğünü anlatacağım. Hedefimiz 4 milyon 250 bin adım. İlk bakışta rakam büyük gelebilir ama gelin bu işi akıllıca çözelim. Stepbycoin'in en büyük avantajı bonuslar. Uygulama günlük ilk 5000 adımınızı attıktan sonra size 1000 ile 4000 adım arasında değişen sürpriz bonuslar veriyor. Yani aslında her gün attığınız 10.000 adım sistemde sanki 14.000 adım atmışsınız gibi görünebilir. Bu stratejiyle bonusları da hesaba kattığımızda günlük düzenli bir yürüyüşle bu hedefi makul bir sürede tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, bu bir yarış değil, bu bir yatırım. Peki neden bir kez bu yolu yürümelisiniz? İşte işin Starbucks vizyonu burada devreye giriyor. Bu 4 milyon adımı bir defa tamamlayıp ilk 50 dolarınızı elde ettiğinizde MADA, yani Manosum Adım Dayanışma Ağı'nın kapıları size ardına kadar açılıyor. Bu bir seferlik bir ödül değil. MADA ekosistemine dahil olduğunuzda topluluğumuzun gücüyle bu 50 dolarlık kazancı sürekli hale getiriyoruz. Yani bir kez disiplinle yürüyor, ardından kurduğumuz bu devasa dayanışma ağı sayesinde pasif gelirinizin tadını çıkarıyorsunuz. Adımlarınız zaten atılıyor, zaman zaten geçiyor. Neden bu adımlar cüzdanınızda stabil kripto paraya dönüşmesin? Hemen Stepbycoin'i indirin, bonusları toplayın ve MADA ile geleceğinizi bugünden yürüyerek inşa etmeye başlayın. Nasıl başlayacağınızı merak ediyorsanız açıklamalar kısmındaki linke göz atmayı unutmayın. Hadi ilk adımı şimdi atalım.